Deprem riskini dert edinerek İstanbul için çalışıyoruz. İstanbul yenileniyorla riskli yapıları dönüştürüyor, hayatlar kurtarıyor, şehrimizi geleceğe hazırlıyoruz. KİPTAŞ olarak bugüne kadar sekiz bin yüz otuz altı bağımsız birimden oluşan yirmi iki projenin temelini attık. on bin otuz dokuz bağımsız birimden oluşan on altı projeyi tamamlayarak hak sahiplerine teslim ettik. sekiz bin yedi yüz doksan beş bağımsız birimden oluşan otuz dört proje için sahadayız.
Deprem konusunda bari siyaset olmasın. Siyaset üstü tutalım, tek sesli olalım.
Bu projelerden biri de Bakırköy'deki İş Bankası mensupları sitesi. Önce Yüce Tarla parselindeki site sakinleri İstanbul Yenileniyor'a başvurdu ve yüzde yüz uzlaşı sağladık.
Tek isteğimiz bir an evvel depreme dayanıklı evlerimize kavuşmak.
Riskli yapıların tahliyesini ve yıkımlarını yaptık.
Gerçekten işimiz çok, yükümüz ağır ve birlikte hareket etmemiz gerekiyor.
Deprem dirençli evlerin temelini yirmi bir Ağustos iki bin yirmi üçte attık. Hak sahiplerimizi evlerine kavuşturmak için özveriyle çalışıyoruz.
Senelerdir arayış içindeydik. Çok isabetli bir karar aldık. Gönlüm o kadar rahat ki.
Şimdi sıra Bakırköy İş Bankası mensupları sitesinin İncirli parselinde. dokuz blok altmış altı konuttan oluşan parselin hak sahipleri Mayıs iki bin yirmi ikide İstanbul Yenileniyor'a başvurdu.
Depreme karşı sağlam binalara kavuşmak için yıllardır uğraşıyoruz. Şansımıza KİPTAŞ karşımıza çıktı.
Talepler dinlendi, proje hazırlandı, mobil araçlarda vatandaşlarla birebir iletişim kuruldu. Bilgilendirme toplantısı yapıldı.
Ali Bey de demişti ki geçen toplantıda bir an önce taşının, deprem olur. O akşam deprem oldu.
Kasım iki bin yirmi ikide yeni bir hayat için sözleşmeler imzalanmaya başladı. üçte iki uzlaşı sağlandı. Riskli yapılar tahliye edildi.
E, kentsel dönüşüm mesele hayati bir meseledir, milli bir meseledir. Hele hele İstanbul depremi meselesi beka meselesidir.
KİPTAŞ alternatifi ve yarattığı bu çözümü İstanbul'un çok iyi değerlendirmesi lazım.
Blokların yıkımını İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu ve hak sahiplerinin katılımıyla gerçekleştirdik. Ve bugün Bakırköy İş Bankası mensupları sitesinin İncirli parselinde çevresine değer katan projemizin temelini atıyoruz. Hak sahiplerimize ve Bakırköy'e hayırlı olsun.